Merhabalar, on altı yirmi iki Ocak haftasına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda on altı Ocak haftasını inceleyeceğiz. Önemli bir hafta, önemli bir yeni ayımız var. Bunların hepsini aktarmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalda hali hazırda devam eden çekilişe katılmayı unutmayın. Bu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bununla beraber tabii ki kanalda yeni karşılaşıyorsak abone olursanız, yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanala ayrıca destek olmak isteyenler teşekkür veya katıl butonunu kullanabilirler. Evet, haftanın gündemine hemen geçelim. Çünkü önemli bir haftaya giriş yapıyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta itibariyle Mars Retrosu'ndan kurtulduk. Ee, gerçekten çok güzel bir kutlamayla Mars'ı uğurladık düz seyrine doğru. Ee, özellikle bu geçtiğimiz aylarda e, haritasında değişken burçların baskın olduğu kişiler, yani ikizler, başak, balık ve yay burcunun baskın olduğu kişiler ciddi manada zorlandı. Bazı sağlık sorunları yaşayanlar, ilişkilerde problemler yaşayanlar, aksilikler, sakarlıklar ve kazalar yaşayanlar oldukça e, çoğunluktaydı. Sizlerden de e, Instagram üzerinden ve YouTube yorumlarından çokça mesajlar geldi. E, şimdi ise artık bu hafta itibariyle Mars tam anlamıyla durağan pozisyondan da çıkıp düz seyrine geçiyor ve o uzun zamandır içimizde atıl kalan enerji ve içimizdeki kızgınlık, öfke e, ve bastırmış olduğumuz duyguların sakin bir şekilde açığa çıkması gereken bir süreçten geçeceğiz. Bakalım e, artık hareket zamanı diyelim e, arkadaşlar. Şimdi on altı Ocak haftasına geçecek olursak. Öncelikle on altı Ocak tarihinde hemen e, haftanın ilk gününde Ay Venüs karesi var. E, Ay Akrep Burcu'nda haftaya başlayacağız arkadaşlar. Ay Venüs karesiyle beraber tabii haftanın ilk gününde özellikle duygusal konularda, kadınlarla alakalı temalarda ufak bir gerilim yaşanabilir. Burada duygusal gelgitlerimiz olabilir. İkili ilişkilerde anlaşılmadığımızı, sevilmediğimizi, değer görmediğimizi, hissedilmediğimizi düşünebiliriz. Biraz şüphecilik ve aslında karamsarlık da vardır. Yani burada biraz e, inatçı düşünceler ve e, stabil e, düşünceler bizi yorabilir. Çünkü e, Ay Akrep Burcu'nda çok da rahat bir konumda çalışmaz. E, dolayısıyla belki gerçekten e, o şekilde yaşadığımız durumlar belki de aslında mevcut durumu bizim kafamızda kurmamızla beraber büyütmüş olduğumuz süreçler, biraz duygusal gelgitlerin olduğu bir gün olduğunu ifade edebilirim pazartesi gününün. Şimdi on yedi Ocak tarihine geçtiğimizde ise biraz rahatlamaya başlıyoruz. Çünkü Ay artık Akrep Burcu'ndaki transitini tamamlıyor ve Yay Burcu'na geçiyor. Tabii ayın Yay burcu geçişiyle beraber biraz daha kendimize yöneleceğiz. Hayata daha pozitif bir pencereden bakmaya başlayacağız. Salı günü zaten Mars günüdür arkadaşlar. Daha hareketli olacağımız, belki seyahatlere çıkacağımız, belki sosyalleşeceğimiz, kendimize zaman ayıracağımız süreçler etkin olmaya başlayacaktır.
Bu haftanın bir diğer önemli gündemi ise e, biliyorsunuz e, Aralık sonunda Merkür Oğlak Burcu'nda retro hareketine başlamıştı. Ve e, Ocak ayının büyük bir kısmında da retro hareketi devam etti. Şimdi ise on sekiz Ocak tarihinde artık Merkür'ün tekrar direct konuma geçtiğini görüyoruz ve Merkür'ün düz seyriyle beraber iletişimle alakalı aksaklıklar, geçmiş temaların sürekli olarak karşımıza çıkması, rüyalarımıza girmesi, bir şekilde geçmişten kurtulamamak, eski gündemleri ısıtıp ısıtıp önümüze çıkaran durumlarla mücadele etmekten kurtuluyoruz. Tabii durağan pozisyonda özellikle ayın yirmisine kadar yine Merkür'ün retro etkilerini hissedebiliriz ama bu hafta itibariyle artık tam anlamıyla retrolardan kurtuluyoruz arkadaşlar. on sekiz Ocak tarihinde aynı zamanda Güneş-Plüton kavuşumu var. Bu kavuşum yine Oğlak Burcu'nun son derecelerinde meydana gelecek. Bu kavuşumla beraber aslında hayatımızda güçlü olacağımız, dik duracağımız, tamamlamamız gereken, bitirmemiz gereken alanlara dair bir takım sinyaller alacağız. Yani belki otorite konumundaki kişilerle alakalı büyük dönüşümler, hayatımızdaki otorite konumundaki kişilerle alakalı büyük dönüşümler. Bununla beraber kendi kimliğimiz içerisindeki gücü keşfetmeye başlayacağımız, kendi gücümüzü, kendi potansiyelimizi keşfetmeye başlayacağımız ve bunu kararlılık ve dik bir duruşla ortaya koyacağımız bir görünümden bahsedebiliriz. Bilhassa Oğlak Burcu'nun son derecelerinde gezegenleriniz varsa burada çok etkili çalışacaktır. Çok radikal kararlar da aldırabilir bizlere veya e, dediğim gibi kendi farkımızı ortaya koymak açısından belki babamız, belki patronumuz, belki devlet, belki resmi işlemlerle alakalı da dönüştürücü bir etkiyi getirecektir. Merkür düz seyrine geçen geçmez kimilerine güzel haberler geliyor gibi gözüküyor açıkçası. Evet, on dokuz Ocak tarihinde Ay artık Oğlak Burcu'na doğru ilerliyor. Tabii biraz daha e, sorumluluklarımıza yöneleceğimiz, plan ve programımıza yöneleceğimiz, duygularımız konusunda biraz daha geride duracağımız bir süreç başlayacaktır. yirmi Ocak tarihine geldiğimizde ise Güneş'in artık Kova Burcu transiti başlıyor arkadaşlar. Şimdiden bütün Kova burçlarının doğum günlerini kutluyorum. Benim de oğlum bir Kova burcu. Gerçekten Kova burçlarını çok seviyorum. Nevi şahsına münhasır ve özgün insanlar. Hepinizin doğum günleri kutlu olsun inşallah. Ve tabii ki Kova yeni ayı ile beraber de yirmi bir Ocak tarihine giriş yapıyoruz ki Kova yeni ayı oldukça özel bir yeni ay. E, plütonik bir yeni ay. Kova yeni ayına dair e, bir video paylaştım arkadaşlar. E, uzunca, detaylıca aktarmaya çalıştım. Orada bulunan sabit yıldızlar ve sabiyan sembollerini de e, dilim döndüğünce aktarmaya çalıştım. Büyük başlangıçlar bekliyor birçok birçok insanı bu hafta özellikle. E, gerçekten Merkür e, Retrosunun bitimiyle beraber, Mars Retrosunun bitimiyle beraber Mart ayındaki o büyük gezegensel hareketler başlamadan evvel bu yeni ay ile beraber birçok insanın hayatında büyük ve radikal değişimler olacak gibi gözüküyor. Tabii ki haritalarınız tetikliyorsa. Burada tabii Plüton etkisiyle beraber bu yeni ayın güçlü ve dönüştürücü etkiler barındırdığını da söyleyebiliriz. Özellikle e, Kova burcunun ilk derecelerinde meydana geldiği için ve Plüton da Oğlak burcunun son derecelerinde olduğu için sanki bir devrin kapanıp yeni bir devrin açılmaya başladığı bir döngüden bahsediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer haritalarınızda açılar destekliyorsa bu hafta büyük dönüşümlerin, büyük değişimlerin haftası olabilir gibi gözüküyor açıkçası. Evet, yeni ay videomda çok detaylıca aktardığım için haftalık yorumlarda sizi boğmak istemiyorum. Dileyenler o videoyu da dinleyebilirler. yirmi bir Ocak günü tabii aynı zamanda Ay Kova burcuna geçiyor. Bu etkiyle beraber ve hemen yeni ay meydana gelecek Ayın Kova burcu geçişiyle beraber. Haftanın son gününe geldiğimizde ise Uranüs Retrosu bitiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Uranüs uzun zamandır Boğa burcunda bulunmakta ve yaklaşık üç dört aydır da retro pozisyondaydı. Uranüs Retrosu ile beraber aslında özgürleşmemiz gereken, kurtulmamız gereken, sıyrılmamız gereken alanlarla ilintili olarak biraz daha durağan enerjilerdeydik. Burada üzerimizde bir şeyleri yapmak noktasında Mars baskısı olsa da bir taraftan da atıl kalan, hareketsiz kalan, e, neme lazımcı bir tarafımız aktif olmaya başlamıştı. Şimdi işte artık onlardan da kurtuluyoruz. Bu hafta itibariyle bütün retroları arkamızda bırakıyoruz ve Şubat ayına tertemiz bir şekilde gireceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım artık yavaş yavaş toparlanmaya başlıyoruz. Mart ayıyla beraber evet büyük gezegenlerin büyük hareketleri olacak ama korkacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Hayatın döngüleri bu şekilde ilerliyor ve aslında değişimden korkmamız için de hiçbir sebep olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla kaybedecek şeyimizin olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden değişimler beni heyecanlandırıyor. Evet, haftanın genel gündemi bu şekildeydi. Şimdi burçlara ilişkin yorumları paylaşacağım. Eğer buraya kadar dinlediyseniz, videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben hemen Koç burcuyla başlıyorum. Merhaba sevgili Koç burçları. Bu hafta onuncu evinizdeki Merkür Retrosu artık son buluyor ve özellikle kariyeriniz veya geleceğinizle alakalı rotanızı kaybetmiş olduğunuz hususlarla ilgili olarak güzel etkileşimler söz konusu. Yavaş yavaş yeni atılımlar için, yeni kararlar için, yeni eylemler için aktif olmaya başlayacağınız bir süreç söz konusu.
Biliyorsunuz bu hafta aynı zamanda Kova burcunda bir yeni ay var. Bu yeni ay da on birinci evinizde meydana gelecek. Bu yeni ay ile beraber özellikle yeni bir sosyal çevre, yeni bir hayal, yeni bir vizyon, belki yeni bir dostluk ve arkadaşlık gündemleri etkin olmaya başlayacak. Bu dönemde arkadaşlık kurmuş olduğunuz kişilerin hayatınızda gerçekten çok güçlü tesirleri olabilir. Aynı zamanda bu dönemde aldığınız kararlara dair güçlü bir azim ve e, bununla alakalı aslında büyük bir istek duyacağınız da e, aşikar sevgili koçlar. Güzel bir hafta olsun diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğa burçları. Bu hafta Oğlak Burcu'ndaki Merkür Retrosu tamamlanıyor ve sizin dokuzuncu evinizde ilerleyen, daha doğrusu gerileyen Merkür tekrar düz seyrine başlayacak. Burada özellikle seyahatlerle alakalı, yargısal hususlarla alakalı, belki yurt dışı girişimlerinizle alakalı bir takım aksaklıklar yaşamış olabilirsiniz. Şimdi ise hız kazanma zamanı. Özellikle kendinize yeni bir yeni bir yaşam planı oluşturmaya çalışıyorsunuz. Yani artık yavaş yavaş hayat rotanızı geliştirmeye çalışıyorsunuz. Bu süreçte tabii ki daha net ve daha sağlam kararlar alma eğiliminde olacaksınız. Bu hafta aynı zamanda Kova burcunda bir yeni ay var ve sizin onuncu evinizde meydana gelecek. Bu yeni ay ile beraber özellikle kariyerinizle alakalı olarak yenilikler gündeme gelmeye başlıyor. Bu yeniliklerle beraber özellikle çok güçlü, çok dönüştürücü adımlar atabilirsiniz. Yani insanların bir şekilde sizden bahsetmesini sağlayacak atılımlardan bahsediyorum sevgili boğalar. Güzel bir hafta olsun dilerim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler burçları. Bu hafta özellikle Merkür'ün retro hareketi tamamlanıyor. Biliyorsunuz Merkür yönetici gezegeniniz olduğu için aslında retrolardan en çok etkilenen burçlardan birisi sizsiniz. Oğlak Burcu'nda tamamlıyor bu hareketi ve tekrar düz seyrine başlıyor. Burada özellikle gizli konular, derinlerdeki meseleler, bütçe dengesiyle alakalı temalarda bir karışıklık yaşadıysanız bu süreçte yavaş yavaş bu hafta itibariyle toparlanmaya başlayacaksınız. Bununla beraber Kova burcunda bir yeni ay var. Bu yeni ay dokuzuncu evinizde meydana gelecek. Bu yeni ay ile beraber aslında hayatınızla alakalı çok radikal kararlar alma eğiliminde olacağınızı söyleyebilirim. Belki birçoğunuz için önemli yargısal kararlar, birçoğunuz için sosyal medya ile alakalı dönüştürücü gelişmeler, birçoğunuz için belki de yeni tanışmalar, yeni insanlar ve yeni fikirler gündeme gelecek gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Güzel bir hafta olsun. Abone olmayı unutmayın sevgiler. Merhaba sevgili yengeç burçları. Bu hafta Merkür Retrosu bitiyor. Merkür Retrosu özellikle sizi de fazlasıyla etkiledi. Çünkü yedinci evinizde etkindi. Burada tabii ikili ilişkiler alanında, ortaklıklar alanında bir takım meseleleri çözmek üzere bir mücadeleniz oldu. Belki geçmişte kalan meseleleri eşinizle veya ortağınızla çözmeye odaklandınız. Belki de iletişim problemleri yaşadığınız bir süreç geçti. Şimdi ise artık bu alanda Merkür'ün direct pozisyonu etkin olmaya başlayacak bu hafta itibariyle. Yavaş yavaş bu enerjileri hissetmeye başlayacağız. Tabii Merkür'ün tekrar yedinci evinizde düz seyrine geçmesiyle beraber bu ikili ilişkiler alanında çözülen konuların üzerine artık yeni projeler, yeni hedefler, yeni konuşmalar ve görüşmeler de gelebilir. Bu hafta aynı zamanda Kova burcunda bir yeni ay var. Bu yeni ayda sekizinci evinizde etkin olacak. Bu yeni ay ile beraber aslında büyük ruhsal bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Gerçekten içinizde bastırdığınız bir takım duygular açığa çıkabilir. Parasal konularla alakalı çok büyük ve çok dönüştürücü yenilikler ortaya çıkabilir. Aynı zamanda derin bir bağ kurmak, derin bağlantılarla alakalı temalarda yine bu yeni ay ile beraber ortaya çıkabilir gibi gözüküyor. Sevgili yengeç burçları, güzel bir hafta olsun. Sevgiler, hoşçakalın. Merhaba sevgili aslan burçları. Bu hafta Oğlak Burcu'ndaki Merkür Retrosu bitiyor ve Merkür tekrar yavaş yavaş düz seyrine geçmeye başlıyor. Bu etkiyi siz e, altıncı evinizde yaşadınız. Özellikle sağlığınızla alakalı, belki iş hayatınızla alakalı temalarda bir takım e, karışıklıklar ve duraksamalar yaşamış ve deneyimlemiş olabilirsiniz. Belki iş ortamıyla alakalı, projelerinizle alakalı, çalışanlarınızla alakalı sorunlar yaşadınız. Şimdi ise yavaş yavaş toparlanmaya başlıyorsunuz ve hayatınızda bir düzen oturtmaya başlayacaksınız sevgili aslan burçları. Yeni rutinler için harika bir zamanlama olacaktır bu hafta itibariyle. Aynı zamanda yedinci evinizde bir yeni ay var. Kova burcunda bir yeni ayın meydana geldiğini görüyoruz ki oldukça önemli çünkü plütonik etkiler var ve gerçekten bu hafta birçok aslan burcunun hayatına çok güçlü ilişkiler, çok güçlü bağlantılar girebilir. Tabii bir avukat veya bir danışan arıyorsanız bununla alakalı gerçekten çok etkili kimselerle tanışabilirsiniz. Aynı zamanda birçoğunuz belki evlilik kararı alabilirsiniz. Ortaklıklarla alakalı da dönüştürücü etkiler söz konusu olabilir sevgili aslan burçları. Güzel bir hafta olsun diliyorum. Sevgiler, hoşçakalın. Merhaba sevgili Başak Burçları. Bu hafta yönetici gezegeniniz Merkür düz seyrine başlayacak ve özellikle Oğlak Burcu'nda, yani beşinci evinizde çocuklarınız, aşk hayatınız, bununla beraber projeleriniz, yaratıcılığınızla alakalı sizi sıkıntıya sokan o enerjilerden kurtulmaya başlayacaksınız. Özellikle hayattan son zamanlarda çok tat ve keyif alamadığınızı düşünmüş olabilirsiniz. Artık üzerinizdeki bu ölü toprağı yavaş yavaş kalkmaya başlayacak. Bu hafta aynı zamanda Kova burcunda bir yeni ay var. Bu yeni aya baktığımız zaman sizin haritanızın altıncı evinde etkili olacağını görüyoruz. Büyük bir düzen değişimi geliyor sizlere sevgili Başak Burçları. Belki işinizi değiştiriyorsunuz, belki sağlığınızla alakalı önemli radikal kararlar alıyorsunuz veya iş hayatına güçlü bir giriş yapıyorsunuz. Sevgili Başaklar, bakalım hayatınızdaki bu düzen değişimi hangi yönde olacak? Mutlu haftalar olsun sevgiler, hoşça kalın.
Merhaba sevgili terazi burçları. Bu hafta Merkür Retrosu bitiyor. Merkür Retrosu haritanızın dördüncü evindeydi. Özellikle ailevi meseleler, eviniz, yuvanız, konfor alanınızla alakalı geçmiş durumlarla ilgilenmek zorunda kaldığınız gibi gözüküyor. Şimdi artık bu alanda daha emin adımlarla ilerleme zamanı olacaktır. Aynı zamanda bu hafta Kova burcunda bir yeni ay var. Siz sevgili teraziler için gerçekten çok şanslı bir etkileşim. Bu hafta bir şans yakalayabilirsiniz sevgili terazi burçları. Kiminiz için bir aşk, kiminiz için heyecan verici bir gelişme bilemiyorum ama kendinizi şanslı ve mutlu hissedeceğiniz, biraz eğlenmeye de zaman ayıracağınız ama güçlü etkilerin hayatınıza dahil olacağı bir süreçten bahsediyoruz. Güzellikler gelsin umarım bu hafta. Sevgiler, hoşça kalın. Merhaba sevgili akrep burçları. Bu hafta Merkür Retrosu bitiyor ki Merkür Retrosu'nun üçüncü evinizde yaşıyordunuz. İletişimle alakalı problemler yaşadınız. Kendinizi doğru bir şekilde izah edemediğiniz, belki de yanlış anlaşıldığınız veya anlatamadığınızı düşündüğünüz süreçler artık geride kalıyor. Özellikle haber beklediğiniz alanlar, geciken haberler, gündemler varsa artık bunlar da hız kazanmaya başlıyor. Kendinizi daha rahat bir şekilde ifade edecek ve gelen haberleri karşılamaya başlayacaksınız. Bu hafta aynı zamanda Kova burcunda bir yeni ay var ki bu yeni ayda sizin dördüncü evinizde meydana gelecek. Büyük bir düzen değişimi var sevgili akrep burçları. Belki birçoğunuz taşınma kararı alacak. Belki ailenizle alakalı çok kritik gelişmeler yaşanacak. Bununla beraber tabii ki evlilik kararı alan, boşanma kararı alan, hayatına yeni bir konfor alanı dahil etmek isteyen akrep burçları da bu hafta itibariyle etki almaya başlıyor olacak. Güzellikler olsun sevgiler, hoşça kalın. Merhaba sevgili yay burçları. Bu hafta Merkür Retrosu bitiyor ve Merkür tekrar düz seyrine başlıyor. Burada parasal konularla ilgili harcamalarınız, gelir gider dengenizle alakalı retro sürecinde bir takım belirsizlikler yaşamış olabilirsiniz. Belki çok fazla gelen ve giden para arasındaki dengeyi sağlayamadınız. Ne kadar harcamanız var, ne kadar geliriniz var tam olarak tespit edemediniz ve kendinizi zaman zaman değersiz, yetersiz, belki olayları kontrolden çıkmış gibi hissetmiş olabilirsiniz. Şimdi artık bu alanda yeni düzenlemeler yapma zamanı. Bununla beraber Kova burcunda bir yeni ayımız olacak bu hafta itibariyle. Bu yeni ay sizin üçüncü evinizde etkili olacak sevgili yaylar. Dolayısıyla burada özellikle çok önemli haberler, kararlar, gündemler hayatınıza dahil olabilir. Yakın çevrenizle alakalı e, gündemlerinde karşınıza çıkma ihtimali söz konusu. Güzel bir hafta olsun. Sevgiler, hoşça kalın. Merhaba sevgili Oğlak burçları. Bu hafta Merkür Retrosu bitiyor. Merkür burcunuzda retro hareketteydi geçtiğimiz süreçte ve özellikle geçmişe çok fazla takılmış olabilirsiniz. Geçmiş hesaplaşmalar, haksızlıklar, belki sizin söylemleriniz, halledemediğiniz meselelere odaklanmış olabilirsiniz bu süreçte. Şimdi ise artık bu konularla ilgili somut adımlar, net adımlar atma zamanı, yeni adımlar atma zamanı ve kendinizi daha rahat bir şekilde ifade edeceğiniz bir sürece merhaba diyeceksiniz bu hafta itibariyle.
Bununla birlikte Kova burcunda bir yeni ayımız var. Kova burcunda meydana gelen bu yeni ay ikinci evinizde etkili olacak. Burada özellikle mali konularla ilgili büyük bir değişim ve dönüşüm süreci içerisinde olacaksınız. Büyük paralar kazanabilir, büyük harcamalar yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ama asıl nokta kendi gücünüzü keşfetmeye başlayacaksınız. Kendi gücünüzün farkına varacaksınız sevgili Oğlak burçları ve e, güçleneceksiniz. Özellikle geçmiş yılların acısını çıkartan bir yeni ay olacak gibi gözüküyor sizin için. Güzel bir hafta olsun. Sevgiler, hoşça kalın. Merhaba sevgili Kova burçları. Bu hafta Merkür Retrosu bitiyor. Merkür sizin on ikinci evinizde retro hareketteydi. Özellikle geçmiş hesaplaşmalar, travmalar, bilinçaltı, bilinçaltı kalıplarınızla alakalı ciddi bir sorgulama sürecinden geçtiniz. Belki geç, geçmişteki meselelerin tekrar açıldığı, eski eskiden hayatınızda olan insanların karşınıza çıktığı ve e, zihninizin oldukça bulanık olduğu bir süreci geride bırakmış olabilirsiniz. Şimdi ise artık e, geçmişin e, mesajlarını aldınız ve yeni planlamalar yapmak istiyorsunuz. İçsel anlamda kendi hayatınızla alakalı bazı kararlar alma eğilimindesiniz ve bununla ilgili aslında motivasyonunuzun da bu hafta itibariyle gelmeye başlayacağını söyleyebilirim. Bu hafta aynı zamanda burcunuzda bir yeni ay var ve Plüton'un etkisiyle beraber aslında sil baştan hayatınıza başlamaya karar vereceğiniz bir hafta gibi gözüküyor sevgili kovalar. Çok radikal, çok sert kararlar alabilirsiniz hayatınızla ilgili. Güzellikler sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın. Merhaba sevgili balık burçları. Bu hafta Merkür Retro hareketini tamamlıyor ve e, tekrar düz seyrine başlıyor on birinci evinizde. Özellikle arkadaş ilişkileriniz, sosyal çevreniz, belki kariyer gelirlerinizle alakalı karışık bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Eski dostlar, eski arkadaşlar veya mevcut ilişkilerdeki eski meselelerin tekrar karşınıza çıktığı bir süreç olabilir. Şimdi ise artık Merkür'ün düz seyrine geçmesiyle beraber bu alanda yeni düzenlemeler yapacaksınız. Planlarınızı, hayallerinizi, hedeflerinizi yeniden organize etmeye başlayacaksınız, güncellemeye başlayacaksınız. Bununla beraber baktığımız zaman özellikle on ikinci evinizde bu hafta itibariyle meydana gelen yeni ay sizin içsel anlamda büyük kararlar alacağınızı gösteriyor. Bu hafta gördüğünüz rüyalara dikkat edin, karşılaştığınız insanlara dikkat edin. Sizin içinizde artık bir ateş yanmaya başlıyor. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz, bir şeyleri dönüştürmek istiyorsunuz ve bununla alakalı geçmişin yüklerini tamamen sırtınızdan atacağınız etkileşimler bu hafta itibariyle etkin olmaya başlayacak. Bakalım hangi mucizeler gerçekleşecek. Güzel bir hafta olsun. Sevgiler, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, haftalık yorumlar bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız, videoyu beğenir, yorum yaparsanız mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus adresinden veya ophikusastroloji et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Sevgiler, hoşça kalın.